Merhaba, bugün sizlerle beraber yepyeni bir video. Artık Valorant oynamak istemiyorum. Lütfen yardım edin. Zihinsel sorunlarım var. Beleş bir tane buldum. Gerçekten dünyanın en boktan girişi ya. Ben YouTuber olmamalıyım. Ben okumalıyım. Wow. Koku alıyorum. Bok kokusu. Yani ne bekliyorsun, intro mu? 90 aboneli kanal. Neyse hadi girelim. Bölümler. Bunları tabii ki de alamadım. Param yok. Başlamadan önce bir su içelim. Evet. Başladık galiba. <laughs> Ne diyeyim yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kuzey Irak'ta mıyız? Ne oluyor? Oyunun kontrolleri çok absürt ya. Bu A S C'ye bastım, mesajları açıyor. Dışarısı. Araba. Ne yapacağım ben? Evimiz güzel bir yerde lan. Bu arada. Bu araba beni taciz edecek. Evet. Sol tıkla etkileşime girebiliyoruz, güzel. Annemden mesaj gelmiş. Ya neden oyun İngilizce? Diyor ki anne neden paranoya oluyorsun? Ben 14 yaşındayım. Birazcık uyuyacağım. Pizza falan yerim. Bir şey söylemeye gerek yok. <laughs> Bir şey söyle. Sana lazanya yaptım sabahtan. Fırını kontrol et. Eyvallah. Mason Oliver kim? Bu adam nereye gidiyor? Annemle babamın adı. Oğlum yalnız bir şey diyeceğim. Sokak çok güzel ya. Bak şimdi. Lan. Evet abi, tacizcimizi bulduk yanlışlıkla. Şu an çıkan seslerden belli oluyor. Buzdolabını açtım. Garip şeyler var. Lazanya mı dedi? Evet. Yemek soğuk. Isıtalım abi. Isıt. Ocağa koymadık mı? He, fırına koyduk.
Bela sereme.
Güvenlik açısından sıkıntı olabilir. Burası kanepe, şey salon. Güzel abi, oturma odası. Şömine falan oldu galiba yani. Ses çok az ya, korkudan kapatmışım. Burası arka bahçe. Yalnız ev harbi çok güzel ya. Burası da muhtemelen bahçeye çıkıyordur. Evet, muhtemelen öyle. Şeye bakalım. Fırına bakacağım, yemek. Evet. Televizyon karşısına geçelim. Kapa ya, bu ne ya? Nam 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 nam.
Hayvan çocuk. Oha, lazanyanın hepsini nasıl... Bir şey oldu orada. Neyse, orada bir arkadaşımdan mesaj geldi. Söz veremem, planlarım var. Tamam. Girelim bakalım. Kapan. Nerede? Ne yapacağız? Ha, uyuyacaktım. Yatağa girmeden önce ödevlerimi yapmalıyım. Basmam gerekiyormuş. Allah'ım, benim beynim gerçekten bu tür oyunlara yetmiyor. 12.38 ay. Oha oğlum, o kadar uzun sürüyor mu ödev yapmak? Şimdi kalkıp uyuyalım. Sokakta ne kadar bomboş. Şu araba hala orada <laughs> ama harbi oyunun kalitesi çok güzel. Anneden mesaj. Siz çocuklar çok geçe kalmayın. Komşumuzu rahatsız etmememizi söylüyorlar. Uyanacağız muhtemelen. Yani tüm korku oyunlarının seansı. Oluyor bu. 1.16 demiştim. Birazcık su almalıyım. Alabilirsin tabii ki de. Korkuyorum. Sadece su alacağım. Lütfen bana bir şey yapma. Heh. Kendi attığım şeyden korktum. Su. Şimdi yukarı kaç. Neyle iç? Sağ tıkla iç. Yani içiyorsun şu an. Nasıl bir içiş şekli bu ya? Küçük detayları seviyoruz. At artık, çok içtim. Bir tane fotoğraf geldi annemden bu saatte. Miles kapıdaki anın. Kapıdaki kim? Bu ne lan? Anlıyorum. You there? Hayır, ben orada değilim adamım. Oraya gidip bakardım, şimdi de bakmayacağım. <laughs> Kapıda kimse yok, yalancı anne, beni kandıramayacaksın. Bakmam mı gerekiyor gerçekten? Sen ciddi misin? Ben gidiyorum, bakıyorum abi, evet. Kapıda kapıyı aç. Paula bana gönderdi. Polisleri arıyoruz. Bir yere saklan diyor. Kapıyı ne olursa olsun açma diyor. Koş. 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 Saklan diyor bana. Nereye saklanacağım? Click to hide. Buraya mı gelecek? Buraya gelirse kötü olur. Bak, pet şişenin kapağını götünde patlat. Yapma lütfen. Lütfen yapma ya. Yürüme sesi geliyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Evet, zil çalıyor lan. Neden zil çalıyor acaba? Zil çalıyor. Gitmem ama anne bak. Annem bana dedi ki ne olursa olsun basma. Basma. <laughs> Bakma kapıya. Ve camlarda bir şey gördüm. Tamam, her neyse. It's Paula. Ne? Bunu duyuyor musun? Oradaki Paula. Annen çok üzgün balım. Her şey iyi olacak.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım.
Oraya asla gitmeyeceğim. Kapının önündekini de göremiyorum. Ben oraya gitmeyeceğim bu arada. Gitsem mi ya? Ananı avradını yok ederim. Gitmeyeceğim bu arada. <laughs> Abi şu anda olacakları tahmin edebiliyorum. Oradaki adam gittiğim şuralarda falan beni yok edecek muhtemelen. Ben polisleri bekleyeceğim ya. O polis. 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 Polis geliyor. Aşağı inebilir miyim? Polis bey. Polis bey yardım edin. Gittin mi lan? Puşt. Gel buraya gel, sana ben Glock 19'la hiç. A game by rail. Ne, bitti mi? Survivor. Tamam, bu iyi son. Kötü sonu da vardır bu oyunun kesin. Evet, harbi kapıdaki olaymış. Evet, videoyu bitirmeyeceğim çünkü oyunun kötü sonu da var. Onu da görelim. Yapacak bir şey yok. Bak, o odaya gireyim. Çocuğun gölgesi gözüküyor. Şu anda jumpscare
Meow.